Sevgili dostlarım, hepinize merhaba. Bu yayınımızda sizlerle birlikte piyasalara genel bir bakış yapacağız. Piyasalarda özellikle altın üzerindeki aşağı yönlü hareketlerin neden kaynaklandığını bu video içerisinde sizlerle birlikte bulacağız. Öncelikle şunu belirteyim. Altın ve dolar tarafında bir gece ansızın kusursuz fırtınanın yaşanacağı ve bu gerçekten de kaçış olmayacağını bu teknik analiz veriler üzerinde sizlere göstereceğim. Bu video içerisinde doları değerlendireceğiz, altını değerlendireceğiz, euroyu, gümüşü, sterlini ve bitcoin'i sizlerle birlikte değerlendireceğiz sevgili dostlarım. Önce genel bir açıklama yapalım. Bu açıklamanın ardından sizler de takip ettiğiniz ürünlerin kısmına doğru videoyu sardıraraktan izleyebilirsiniz, hangi ürünü takip ediyorsanız. Evet sevgili dostlarım, bu hafta biliyorsunuz konut fiyatları piyasalara damga vurdu. Özellikle konut fiyatlarındaki yukarı yönlü hareketlerin daha devam edebileceği yönünde açıklamalar geldi. Fakat şöyle bir durum var sevgili dostlarım. Özellikle müteahhit arkadaşlara buradan seslenmek istiyorum. Üretici fiyat endekslerinin artması biliyorum ki maliyetlerinizi çok fazla şişirdi. Bu aydan itibaren de bu üretici fiyat endekslerinin maliyetlerinize yansıtmak zorunda olduğunuz bazı kalemlerden dolayı da fiyatları yukarı çektiğiniz açık ve net. Fakat fiyatları yukarı çekerken halkın alım gücünün de unutulmaması şart. Çünkü yarın öbür gün bu fiyatların bu kadar yüksek seviyelere çekilmesinden kaynaklı olaraktan ev satışlarınızda önemli derecede azalma yaşanabilir ve bir durgunluk sürecine geçilmesi durumunda uzun süre ev satışları yapamayabilirsiniz. Maliyetleri uygularken ev fiyatlarında biraz daha mantıklı karlar gözetilerekten halkın da düşünülmesi gerektiğini buradan sizlerle paylaşmak istedim. Çiftçi tarafına baktığımız zaman orada da üretim maliyet hesapları, özellikle mazot ve gübre fiyatlarındaki artış bu seneki maliyetlere büyük bir ihtimal o tarafta da yansıyacak ve bunların yansımasıyla birlikte yaz döneminde ucuz meyve sebze yeme hayalimiz de belli bir süre rafa kalkacak diye düşünmekteyim. Özellikle asgari ücretin şu an enflasyonun ve insanların gelir kazancının altında bir yaşam ve hayat standartına mahkum tutulması, %61'lik bir enflasyonun altında %11'lik bir kayıpla asgari ücretlinin geçinmeye çalışması maalesef ki asgari ücretliyi de çok fazla zorlayacak gibi gözükmekte. Belki dönem içerisinde asgari ücretliye bir ek zam yapılma durumu olur mu? Fakat bunun da gene hükümet tarafından şu an için mümkün olmadığı açıklamaları gelmiş durumda. Emekli tarafına baktığımız zaman emeklinin aldığı maaş, özellikle 2500 TL civarında bir maaş alan emekli kesimimiz var. Bu kesimlerimize de bir an önce iyileştirme yapılması şart diye düşünmekteyim.
Evet, EYT'liler var. Emeklilikte yaşa takılan arkadaşlar. Onlar da çok sık şekilde bana yorum yazıyorlar. EYT ile ilgili bir çalışma yapıldığı şeklinde duyumlar var arkadaşlar. Fakat henüz bunların gerçekliği yönünde bir açıklama hükümet tarafından gelmiş değil. O yüzden emeklilikte yaşa takılan arkadaşlarımız da beklemeye devam etmeleri gerekecek gibi gözükmekte şu an itibariyle. Evet, piyasalara hemen geçiş yapalım. Altın tarafında özellikle neden bir gece ansızın sıkı patlamalar yaşanabileceği konusuna da sizlerle birlikte değinelim. Fed'in 4 Mayıs günü biliyorsunuz faiz arttırımına gidecek. Bu faiz arttırımıyla ilgili basına düşen son dakika açıklamaları var. Fed üyelerinin bazılarının 0,75 baz puana kadar faiz arttırımına gitmesi yönünde Fed'e telkinleri olduğu yönünde açıklamalar geliyor. Biz de 0,50 ve 0,75 baz puan arasında Fed'den bir faiz artışı geleceği yönündeki düşüncelerimiz devam ediyor. Dolar TL kuruna bu bapta baktığımız zaman sevgili dostlarım, üçgen içerisindeki hareketlerin devam ettiği, kısada dolar TL kurunda 14.65 seviyesinin önemli bir seviye olarak takip edilmesi gerektiği. Çünkü buradaki direnç üzerindeki kalışlar bir sonraki direnç seviyesi olan 14.80 civarına doğru dolar TL kurunun ataklarını başlatabilir. Buradan da zaten 14.80'i yukarı yönlü kırabilir ise de yukarıda 15 bizler için takip edilecek önemli bir seviye olarak dolar kurunda takipte kalınması gereken yerler gibi gözükmekte. Dolar TL kurunda stop yerlerini özellikle merak eden arkadaşlarımız var. Bunları da gene soru şeklinde sormuşlar. Bakın sevgili dostlarım, bu dolar kurundaki stop yeri, en önemli stop yeri 14.50, biraz daha altından geçecek olursak 14.40 seviyesine konulabilir. 14.40 seviyesi bir stop bölgesi olarak kırılımlarda değerlendirilebilir. Bu önemli bir bölge çünkü. Yukarıda da şu üçgen aşağıya doğru indiği için yukarıda da 14.65 üstünde yeni bir yukarı yönlü hareketi başlatacak olan seviyenin kapısını dolar kuru bize açacaktır. O yüzden dolar TL kurunda bu seviyeler önemli. Ve burada da bizlerin dolar kurunda takip ettiğimiz 14.86 bölgesi mevcut. 14.86 bölgesini yakından takip edeceğiz. Çünkü 14.86 üzerinde artık bizler için bir hedef bölgesi 15.30 ve 15.50 civarlarına doğru gidecek bir dolar TL kurunu sizlerle birlikte takip ederiz. O yüzden dolar kurunda da verdiğim seviyeler önemli bir şekilde takip edilmeli. Altın tarafına hemen geçelim. Altının ons tarafıyla başlayalım. Altının ons tarafında 2000 dolarlar seviyesine doğru bir yukarı yönlü hareket izledik. Kısada bizlerin yapmış olduğu özellikle analizleri, son videoları bir izlerseniz sevgili dostlarım, altının ons tarafında zaten bir 2000 dolar hareketini bekliyordum ve şurada bir çalışmamız vardı hatırlarsanız. X, A, B, C ve buradaki yükselişin de 2000 dolar seviyesine kadar altının onsunda yaşanacağını söylemiştim. Yani bu D yükselişin 2000 dolar seviyesine doğru bir yükseliş içerisine altının onsunu taşıyacağını söylemiştim. Videolarımızı takip eden Arkadaşlarımız mutlaka hatırlayacaktır. Ve dediğimiz gibi yaptığımız teknik analizin de noktasal olarak çalışmasıyla birlikte altının ons tarafında 2000 dolar seviyesini gördük ve buradan bir düzeltme hareketi tekrardan altın ons tarafında gelmiş durumda. Şimdi biraz daha şöyle uzun vade altının onsuna bakalım arkadaşlar. Uzun vadede çünkü altın onsunda bazı seviyeler mevcut ve bu seviyeler altının ons tarafını takip edenler için neden önemli olacak seviyeler? Bunları sizlerle birlikte bulmaya çalışalım. Bakın altının onsunda şöyle aylıkta grafiğimizi açtığımız zaman şurada bir çanak oluşumu, hep birlikte bu seviyeyi takip ediyoruz. Ve burada çanağa bir kulp yapıyoruz arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz burada bir çanakta kulp hareketi başlamış durumda. Altının onsunda fırtınalar koparacak hareket işte bu kırılımla birlikte gelecek. Yani şu seviyenin yukarı yönlü kırılması. Özellikle buradan geçen seviyede altının onsunda 1921 dolar seviyesinden geçiyor. 1921 dolar üzerinde kalmalar ve aylık kapanışlarda da şu 1957 dolar üzerini altının ons tarafında yakalayabilir isek kısadaki fiyatlama bu kulptaki fiyatlama seviyesi kadar olur sevgili dostlarım. Bakın çanağı, büyük çanağı size gösterdim ve burada da bir kulp oluşumu mevcut. Buradaki kulp oluşumunun yukarı yönlü kırılması. Yani şimdi şu an burada da bir kulp çalışması altının onsunda gerçekleşiyor. Buradan bizler tekrardan altının onsunda bu düzeltme hareketleriyle birlikte bir 2070 dolar seviyesini tekrardan altının onsunun ben test edeceğini düşünüyorum. Yani buradaki küçük kulbu görüyorsunuz. Bunun ana hedef bölgesi de neresi arkadaşlar? Bu da takip edilecek önemli bir seviye. Bakın burada 1670 dolardan başlayan bu hareket yukarıda 2070 dolara kadar gitmiş. Yani sizler şu 2070 zirvesini aşağıda da 1670 dolar seviyesini aldığınız zaman şu aradaki farkı, bakın şuradaki aradaki farkı hesaplarsanız bunu 2070 doların üzerine koyduğunuz zaman buradaki patlama altının onsunda yukarılarda özellikle bunu 1700 desek 300 dolar desek sevgili dostlarım, altının onsunda bir 2370 dolarlar seviyesine doğru altının onsunda yukarı yönlü bir patlama hareketini yaşatabilir. O yüzden altının onsunda bu küçük seviyeden geçen önemli bölge bizim için değerli bir bölge ve takipte kalmamız gereken tekniken de önemli patlamanın yaşanacağı bir bölge. Bu verdiğim rakam tabii ki çok masum bir rakam. Bir de bu rakamın daha üst seviyeleri mevcut. Bu üst seviyeleri de aşağıda bakın 1000 dolar seviyesinden başlayan ve yukarıda büyük çanağın geçtiği seviye 1925 dolar seviyesinde. Evet bakın şuradan 1000 doları alırsanız, şuradan aşağıdan 1000 dolar seviyesini alırsanız yukarıda da 1925 dolar seviyesinden geçen büyük çanağı hesaplarsanız burada ise arada 900 dolarlık bir marj var sevgili dostlarım. Buradaki 900 dolarlık marjı da 1900 doların üstüne eklerseniz burada da uzunda 2800 dolarların altının onsunda daha görülmesi muhtemel rakamlar olduğunu sizler de göreceksiniz. Şu an itibariyle kulp, biliyorsunuz önce kulp fiyatlanır. Kulp fiyatlanmasının kırılabilmesi için de 2070 dolar üzerinde kapanışlar gerekli. 2070 doların üzerindeki kapanışlarla birlikte de bizler ilk kulp fiyatlamasını altının onsunda göreceğiz sevgili dostlarım. Daha sonra ise çanağın ana hedef bölgesi olan yukarı yönlü hareketlerin bizler için ulaşacağı son seviyeleri sizlerle birlikte takip edeceğiz. Altındaki beklentimiz teknik olarak bu yönde. Bunu inşallah sizlere bu video içerisinde anlatabilmişimdir. Şimdi gelelim gram altın tarafına. Gram altın tarafında şu an 915 liralar civarında bir fiyatlama yaşanıyor. Bizler için gram altında takip ettiğimiz ve kırılımın geldiği bölge şuradaki bölge alan içerisindeydi ve bizim için 910 civarı gram altında önemli bir bölge ve buralara bir retest olayı yaşanabilir. Bunu her zaman sizlerle birlikte zaten düşündük ve tahmin de ettik. 910 seviyesi gram altın takip eden arkadaşlarımız için özellikle takip edilecek çok önemli bir bölge. Çünkü 910 bölgesi içerisinde girişler aşağı yönlü hızlanır ise buradaki üçgen içerisine gireriz. İşte o zaman bizler için üçgen içerisinde tehlike başlar gram altın takip eden arkadaşlarımız için. Fakat üçgenin dışında 910 seviyesinde kaldığımız sürece herhangi bir sıkıntı olmaz. Buradaki aşağı yönlü sarkma 900 TL'ler civarına kadar da inebilir. Burada yeter ki şu üçgen içerisine, takoz içerisine girmeyelim. Takoz içerisine girersek aşağı yönlü fiyatlanmalar bu sefer 870 civarına kadar gram altında ulaşabilir. Ama ne diyoruz? 900-910 aralığı bizler için önemli. 900 üstünde kaldıkça bizler hala yukarı yönlü fiyatlamaların gram altında da devam edebileceğini söyleyebiliriz. Gram altında verdiğim ana hedef bölgesi hala geçerliliğini korumakta. Ben gram altında ilk etapta arkadaşlar bir 1016 denemesinin geleceğini ve onun ardından da ana hedef bölgem olan 1060 TL civarına doğru gram altının yukarı yönlü hareketlerini devam edeceğini düşünmekteyim. Bu düşüncemde hala herhangi bir bozulma yok. Sizler de kendi tahmin ve yorumlarınıza göre fiyat beklentilerinizi bu videonun altına yazarsanız karşılıklı böyle iyi oluyor. Hem de karşılıklı sizlerle birlikte değerlendirme fırsatını bulmuş oluruz sevgili dostlarım. Evet, gümüş. Gümüş tarafına bakalım. Hemen gümüş tarafında da bakın, gümüşte de şöyle ons bazlı gümüşü açalım. Özellikle benim takip ettiğim burada bir formasyon gümüşte de geçerliliğini koruyor. Gümüşte bu geçerli olacak bölgemizde şu alandan başlıyor bakın arkadaşlar. Bizler için şu grafiği hemen gümüşe çevirelim. Evet. Gümüşte özellikle takip edeceğimiz şuradaki formasyon benim için bir bayrak formasyonu. Uzun vadeli bir hareket ve bu hareket içerisinde gümüşün ons tarafı hareketlerine devam ediyor sevgili dostlarım. Şimdi gümüşün onsunda bir patlama olacak alan şuradaki 30 dolar arkadaşlar. Bakın şu 30 dolar seviyesi. Bu 30 doları gümüşün onsu yukarı yönlü kırdığı zaman buradaki bayrağın çalışma olasılığı çok yüksek. Ve bu 30 doları yukarı yönlü gümüşün onsunun kırması demek, bakın gümüşte şu fiyatlamayı bize getirir. Özellikle 13.50 ve tepede de 29-30 dolar. Burada 13.50 seviyesini 30 dolar seviyesini arasındaki mesafeyi alacak olursak arkadaşlar 13-17 dolarlık bir marj. Hadi biz bunu biraz daha aşağıya çekelim. Yani bu 47 dolar seviyesine 30 doları kırmasıyla birlikte bir 47 dolar seviyesine doğru gümüşün onsunda yukarı yönlü hareketleri bizlere getirebilir. O yüzden diyoruz ki gümüş ve altın yatırımcıları uzun vade yatırımcısı olması lazım ve şu an itibariyle de bu geri çekilmeler bir mal toplama olayı gibi algılanabilir. Bakın şu alanda mum hareketlerine bakacak olursanız tam şu alanda bir grubun mal topladığını sizler de göreceksiniz ve fark edeceksiniz. Bu alan içerisinde sürekli büyük miktarlarda gümüş alımı yapılmakta ve bu gümüş alımlarının ara sıra yukarı yönlü gitmesine izin verilse de belli bir yerden sonra tekrardan müdahale gelip bu alandan bir mal toplama olayına tekrardan girişiliyor. Bu olay ne kadar sürer? Bu olayın sürmesi arkadaşlar yukarıdaki dediğim gibi 30 dolar seviyesinin yukarı yönlü patlatılmasıyla sona erecektir. Ve buradan sert bir şekilde gümüşün ons tarafında yukarı yönlü hareketleri sizler de izlemeye devam edeceksiniz. Gram gümüş takip eden arkadaşlarımız gene 11.80 önemli bir bölge. Bu 11.80 şu şekilde anlatalım. 11.80 gram gümüşü, gümüş TL'yi takip edenlerin dikkatlice takip etmesi gereken bir bölge, bir alan, bir destek bölgesi. Bu 11.80 altına sarkmalar olabilir mi? Olursa da 11.50 bunun altındaki önemli ikinci destek bölgesidir. Fakat buradan ben 11.80 bir retest denemesinden sonra tekrardan gram gümüşte 12.09 seviyesinde bir düzeltme hareketi yaşadık. Bunun tekrardan yukarı yönlü dönüp asıl ana hedef bölgemiz olan 13 lira 20 kuruş seviyesine doğru gümüşün gram tarafını yukarı taşıyacağını düşünmekteyim. Forex takip eden arkadaşlarımız için iki destek 11.80 ve 11.50 destek bölgeleri. Yukarı yönlü hareketlerde ise takip edeceğiniz 11.97, 12.09 ve 12.20 direnç seviyeleri de gümüşün onsunda dikkatli bir şekilde takip edilecek alanlar şeklinde düşünülebilir arkadaşlar. Evet. Euro tarafına hemen bakalım. Euro Türk lirasında son durum ne şekilde? Euro'yu takip eden arkadaşlarımız için. Evet, Euro'da 15.86 civarlarında yukarı yönlü hareketler görmeye başladık. Evet, ne dedik arkadaşlar? Euro'yu takip eden arkadaşlarımız için şu bölge çok önemli bir bölge. Bu bölgede bizim için 15.60 seviyesinden geçen alan. Yani bu 15.60 seviyesi altında bir kırılım olmadıkça bunlar Euro bölgesi içinde bir retest hareketleri olarak takip edilecek alanlar dedik ve buradan tam da dediğimiz destek üzerinden Euro tekrardan yukarı yönlü atağına başladı. Şimdi Euro yukarı yönlü ataklarda da bakın şuradaki alan 16.45 seviyesinden geçen, 16.50 seviyesinden geçen alan. Burada da 16.50'yi işaretleyeceksiniz Euro'yu takip eden arkadaşlarımız. Evet, şuradaki 16.50 sizler için önemli bir bölge. Aşağıda da verdiğim destek bölgesini takipte kalacaksınız. Buradaki desteğimiz de 15.60 civarından geçen alan. Burada tekrardan bu destek ve direnç arasında hareketler devam edecektir diye düşünmekteyim. 16.50'yi yukarıya kırmasıyla birlikte hareketler daha da hızlanır. O yüzden 16.50 direnci önemli olacak Euro'yu takip eden sevgili dostlarım için. 16.50'yi sıkı bir şekilde takipte kalın. Euro bölgesi de aynı İngiltere Merkez Bankası ve ABD Merkez Bankası Fed gibi enflasyonist baskıya daha fazla direnemeyecektir ve faiz arttırımlarına başlayacaktır diye düşünmekteyim. Bu faiz arttırımlarına başlama kararıyla birlikte Euro'nun da güçlenip dolar karşısındaki alternatif para birimi olmaya hala aday olacağını ben düşünmekteyim sevgili dostlarım. Sizler de Euro'yu takip eden arkadaşlarımız da verdiğimiz bu seviyeleri dikkatli bir şekilde takip ederseniz yukarı yönlü hareketlerin ana hedef bölgemiz olan Euro'daki 16.90 seviyesine doğru tekrardan yukarı yönlü hareketleneceğini takip edeceksiniz diye düşünmekteyim, yatırım tavsiyesi olmamak koşuluyla. Sterlin Türk Lirası. Evet, Sterlin Türk Lirası'na hemen geçelim. Sterlin Türk Lirası'nda önemli bölgelerimiz ve önemli desteklerimiz vardı. Bu desteklerden gene gelgitler yaşamaya başladık. 18.80 ne dedik? Aşağıda önemli bir bölge ve yukarıda da <clears throat> hatta aşağıda bir miktar daha 18.70 civarı sarkmalar, iğnelerden dolayı 18.70'i birer yükseliş kanalı olarak takip edecek olur isek bu kanalda 19.25 kanal aralığı. Forex ve VİOP piyasalarında işlem yapan arkadaşlarımız, yani Forex borsasında, VİOP borsasında işlem yapan arkadaşlarımız şu an için 18.70 19.25 bant aralıkları bizler için güzel bir çalışan destek ve direnç bölgeleri olarak izlenebilir. 19.25 üzerine tekrardan sterlinin atmasıyla birlikte yukarı yönlü hareketlerin çalışacağı, ben 19.60 seviyesinin önemli bir direnç olacağı ve bu seviyenin de 19.60 üzerine doğru sterlindeki hareketleri yukarı yönlü taşıyacağını düşünmekteyim. Çünkü sterlin güçlenecektir. Sterlin faiz arttırımlarına başladı. Dünya genelinde sterlin parası kendi ülkesine, ana vatanına gitmeye başladı. İngiltere bu konuda Fed'le hemen hemen aynı faiz arttırımlarına gidiyor. Hatta FED'den bile daha önce faiz arttırımına İngiltere başladı. Enflasyonist döngüyü aşağıya çekebilmek için kendi bastığı fazla miktardaki parayı yavaş yavaş geriye çekiyor. Bu da ilerleyen günlerde sterlinin gene güçlü bir para birimi olarak karşımıza çıkacağının göstergesi olarak gözükmekte sevgili dostlarım. Bitcoin takip eden sevgili dostlarımız için hemen Bitcoin'i açalım. Bitcoin'de her zaman söylediğimiz gibi 38.000 dolar önemli bir bölge dedik. Bu 38.000 doları sıkı bir şekilde takipte kalın arkadaşlar. Hala 38.000 seviyesi aşağı yönlü kırılmadıkça Bitcoin'deki hareketler yukarı yönlü devam edebilir. Bunun da meyvelerini şu an için topluyorsunuz. Şu an 42.050 dolar seviyesinde bir direnç var. Bunu yukarı yönlü aşabilir ise buradaki hareket şuradaki mum hareketlerinin üstüne kadar gelebilir. Yani bir 45.000 hareketini getirebilir. O yüzden Bitcoin'i takip eden sevgili dostlarım 42.050 dolar kapanışlarını takip etsinler. Buradan bir kapanış yakalayabilir isek 42.050 dolar seviyesi üzerinde haftalık kapanış yakalayabilirsek veya günlük kapanış yakalayabilirsek Bitcoin'de 45.000 dolar seviyesine doğru yukarı yönlü hareketler başlayabilir. İnşallah bu 42.000 dolar 42.50 dolar üzerinde hareketleri yakalayabiliriz. Yakalarsak dediğim gibi 45.000 dolara tekrardan Bitcoin'de hareket başlayabiliriz. Şimdi Bitcoin takip eden sevgili dostlarımız, evet şurada bir oluşum var. Bakın Bitcoin'de şurada bir oluşum var. Bu oluşum sizler için önemli bir oluşum ve sıkı bir şekilde takip edilmesi gereken bir oluşum. Bitcoin buradaki yükselişinde tekrardan zirve yapıp bir W hareketi çizer ise, bakın arkadaşlar şurada grafik üzerinde bir W hareketi çizer ise, işte bu Bitcoin'de yukarı yönlü patlamanın daha da sert olacağı yönündeki kanıyı bizlere düşüncesini bizde geliştirebilir. Bitcoin'de bu yükseliş iyi takip edeceğiz. Çünkü bu yükselişin ana hedefi de zirveler olabilir. İlk gördüğü zirve bölgeleri, yani şuradaki 65.000 70.000 dolar aralığına doğru tekrardan bir yükseliş çizebilir. Özellikle de 65.000 seviyelerine doğru Bitcoin buradaki hareketi yukarı yönlü çizebilir. Bakın bu çok önemli çünkü burada bir bunu da gene kimse size anlatmamıştır. Ben ilk defa burada size anlatayım. Burada bir W formasyonu çizer ise ve bunu yukarı yönlü kırılması çok sert olacaktır. Ve yukarı kırılması 3400 dolarlardan başlayan hareketin yukarıda 67.000 dolarlar civarına giden bir hareket. Yani bu da bu 67-70 bin dolar seviyesinin tekrardan yukarıya kırılması demek Bitcoin'de bir 160-170 bin dolarlar civarına doğru uzun vadeli yukarı yönlü yükselişi başlatacaktır. Bu hareket, buradaki hareketi dikkatli bir şekilde takip edeceğiz. Bu eğer bir W formasyonu olacaksa buradaki formasyonun bu ucu, şu an çizdiğimiz ucu Bitcoin'i En azından bir 67 bin 70 bin dolar civarına kadar yukarı yönlü taşıyabilir sevgili dostlarım uzun vadede. O yüzden dikkatle Bitcoin takip eden arkadaşlarımız da verdiğimiz seviyelere riayet etmeli diye düşünmekteyim. Evet sevgili dostlarım, bu videomuzda da uzun uzun doları, altını, gümüşü, gram altını, gram gümüşü, ons altını sizlerle birlikte yorumlamaya çalıştık. Son dakika haberleri, FED'den faiz haberleri, enflasyon haberleri, pazar, çarşı, gıda, manav hepsine değindik. Çiftçimize değindik, EYT'liye de değindik, asgari ücretlimize değindik. İnşallah videolarımız hoşunuza gidiyordur. Videolarımız hoşunuza gidiyorsa kanalımıza bir beğeni atmayı ve kanalımı şu an dışarıdan seyreden tüm kanalıma üye olmamış arkadaşlarımızı da mutlaka kanalımıza üye olmaya davet ediyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın sevgili dostlarım.